Yine Volta, yine sorun. Artık Volta Scooter deyince aklıma sorun geliyor nedense. Acaba Volta'nın diğer ürünlerindeki durum nasıldır? Volta'nın diğer ürünlerini kullandıysanız yorum kısmında memnuniyet durumunuzu benimle paylaşırsanız memnun olurum. Kendi durumumuz ise malum, yine batarya. Şimdi senaryo şöyle. Yolda gidiyorsunuz. O da ne? Birden güç kaybı yaşıyorsunuz. Cihaz gideyim mi, durayım mı arasında bocalarken aman be ya ne çekeceğim bu herifi, bozulurum da gene gitmem be der ve durur. Cihaz neden kapandı diye kendi kendinize sorarken açma düğmesine basmak aklınıza gelir. Ve bastığınızda böyle bir ses cihazın duygularına tercüman olur. Allah'tan ekranı yok. Olsa neler neler söyleyecek de söyleyemiyor. Cihazın ışığını açarak geri sönmesi bize yüksek ihtimal bataryayla alakalı bir sorunun olduğunu gösterir. Bu sorunun bir benzeriyle alakalı daha önce bir video çekmiştim. Bu Volta ile alakalı kaçıncı videom benim ya? Sorunu zaten biliyorum diyerek açtım cihazı. <laughs> O da ne? Daha önce tamir ettiğim yerler ve yaptığım lehimler taş gibi duruyor. Hmm. Bu işte bir bit yeniği var. Bit yeniği tabiri de buraya gerçekten cuk diye oturuyor. Çünkü dikkatli bakılmadığında bit yeniği kadar küçücük çatlaklar oluşuyor bataryada. Bakmayın siz bu cihazın Türk malı olduğuna. Bu cihaz aslında yollarında en ufak bir pürüz bulunmayan, hatta formüle yarışları için özel bir pistte ihtiyaç duymayıp araçların sokaklarda yarıştığı Monte Carlo sokakları için yapılmış. E, haliyle Türkiye'nin yollarıyla karşılaşınca sapıtıyor cihaz. Ne bilsin Türkiye'de düz yol yok, yollar gofret gibi. Sıfır dökülen bir asfaltın bile kazılmadan geçen ömrünün en fazla bir hafta olduğunu. Hal böyle olunca düz gidemiyor ki cihaz. E cihazda amortisör de yok. Yoldaki en ufak çatlak, yama, çukur, kazı cihazın bütün hücrelerinde hissediliyor. Tabi bizim de hissediliyor da orasını geçtim artık. Aldığı her titreşimde bozulmaya bir adım daha yaklaşıyor cihaz. Ve sonuç? Şimdi gelelim çözüme. Bunun için bataryayı tamamen yerinden söküp çıkarmamız gerekiyor. Ben daha önceden bataryayı çevreleyen koruyucu plastiği sökmüştüm. Maket bıçağı ile keserken ortadan değil yandan kesin. Çünkü orta tarafta kablolar var. Yanlışlıkla kabloları kesebilirsiniz.
otuz altı nokta yedi volt, düğmeye basıyorum açılması için. dokuz volta kadar düştü. Tekrar nominal voltuna geri geldi. Şimdi düğmeye basık tutuyorum. yirmi altı voltta duruyor. Bıraktığımda tekrar otuz altı küsur volta geri geliyor. Kısa devre yaptırıp voltajını ölçeceğim. Sıfıra kadar iniyor. Ama herhangi bir tetik yok. Burada kıvılcım çıkmasını falan bekliyordum. İşte bu çatlaklardan dolayı yeterli voltajı alamıyor. Ve kapanıp açılma yapıyor.
Bakın şuraya kaynak attık. Şuraya ufak bir kaynak attık. Şuralarda herhangi bir deforme yok. Buralarda da deforme yok. Bismillah, düğmeye basıyorum. Evet, çalıştı be. <laughs> Sorunu bulduk. Artık cihaz çalışıyor. Şimdi şarj cihazımızı takalım. Evet. Şarj cihazımız da artık kırmızıya döndü. Evet, olması gereken de bu zaten otuz yedi nokta beş ile şu anda voltaj giriş yapıyor. Çıkışlara bakalım. Çıkışlar da otuz yedi nokta dört. Bu gerilim bataryada oldukça biraz daha artacaktır.
Titreşimi en aza indirmek için plastik bir musluk contası takacağım. Bu bataryanın şaseye tutan vidalarına.
Keskin bir maket bıçağıyla bunu tam ortasından ikiye böleceğim. Tam ortada zaten çizgisi gözüküyor. Elinizi yaralamamaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi eşit kalınlıkta iki tane conta elde ettik. Elimizde kalan diğer üç contayı da aynı şekilde ikiye böleceğiz. Şu anda elimizde sekiz tane conta var. Her bir vida için iki tane conta kullanacağız. Birisini alta, birisini üste takacağız. Ancak bir sorunumuz daha var. Bu conta buraya tam olarak girmiyor. Büyük geliyor. Bu yüzden dört tane contayı buraya girecek şekilde etrafını makasla keseceğiz. dört tane şu büyüklükte conta elde ettim. Şimdi bunları bütün vidaların üst taraflarına takacağız. Hafiften zorlandığını hissettiğim anda bırakıyorum. Daha fazla zorlamıyorum. Sonuçta bunları sıvı geçirmesin diye takmıyoruz. Esneklik kazandırsın diye takıyoruz. Bütün vidaların montajını yaptıktan sonra tekrar bir kontrol edelim. Evet, bakın. Esnediğini görebiliyorsunuz. Nispeten esnediğini ben fark edebiliyorum. Bu az bir miktar esneme bile çukur darbelerini absorbe edecektir. Şimdi batarya bağlantılarını takarak kontrol edelim. Bu da ana güç kablosu. Şimdi çalıştıralım bakalım. Işığımız yanacak mı? Evet. Kırmızı ışığımız yanıp sönüyor. Zaten gösterge ışıklarımız da yanıyor. Şimdi altını kapatıp test edelim. Her açıp kapattığımda bir vida eksiliyormuş gibi geldi bana ya.
O kadar uğraştık, lehim attık, titreşimi azaltmak için filan. Ne oldu biliyor musunuz? Hiçbir işe yaramadı. Güzelim yollarımıza en fazla iki gün dayanabildi. Yok yok, bu iş böyle olmayacak. Titreşim olduğu sürece o lehim oradan atacak belli. O zaman bataryadaki titreşimin kartı etkilememesi için kart ile batarya bağlantısını sabit değil esnek yapmak lazım. Yani araya kablo çekersek hallederiz gibi. Kontrolünü yaptık, yine aynı hata. Bağlantılarını söküyoruz. Batarya vidalarını da söküp çıkartıyorum. Bu lehim sağlam gibi. Bu ise altmış. Diğerleri de sağlam duruyor.
Bu lehime en yakın bunun altından kablo çekebilirim gibi gözüküyor. Bir ucu kısa, bir ucu uzun olan iki tane kablo ayarladım. Kısa olan uçları buraya lehimleyeceğiz. Uzun olan uçları ise buralardan geçirip üstüne lehim atacağım. Uzun uçlar yanlışlıkla iki uca birden değerse böyle bir sonuçla karşılaşırsınız. Bu yüzden çok dikkat edin. Şimdi kabloyu aradan geçirdikten sonra lehimlemesini yapalım. Önce teli ısıtmamız gerekir. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz. Güzel. İki lehimimiz de sağlam oldu. Şimdi kabloları yanlardan çıkartıp kartın üstüne lehim yapacağız. Hmm, görünüşe göre bu lehimler de sağlam oldu. Voltajını ölçelim bakalım. otuz yedilerde. Güzel. Şimdi bağlantılarını yaparak bir de cihazı çalıştıralım. Evet, çalışıyor. Buralara kartı daha iyi sıkıştırsın diye pat pat koydum. Yalıtım yapmayacak mısın? İzoleyi de streç filmiyle yapalım ki olursa su filan girerse bataryanın kartını bozmayalım. İzolemiz de tamam. Şimdi çılgın baba testi zamanı. Hızında, gaz yemesinde herhangi bir sorun yok. Hatta kaçak yolcu bile taşıyoruz. Galiba başardık. Aradan on beş gün geçti. yüz kilometre. Belki de daha fazla yol yaptım. Hay maşallah. Taş gibi olmuş. Elime sağlık. Dedim. Dilim meslek arası soksaydı da demeseydim keşke. Bir kilometre gitmedi, bozuldu. Bozulmanın da bir adabı vardır yahu. Sabah işe giderken yokuşun başında bozulmak nedir? Hem de işe geç kalmışken. Akşam eve geldiğimde yine önceden kablo ile lehimlemiş olduğum bacağın sağlam olduğunu gördüm. Bu sefer de orta bacaklar çatlamış, iyi mi? Neyse, yöntemi öğrendiniz zaten. Önceki çatlayan yere kenardan kablo uzatarak almıştık. Ama bu ortada olduğu için kenardan alamayacağımızdan dolayı hemen altından aldık. Biraz uğraştırdı ama bir şekilde hallettik. Uzun uğraşlarımız sonuç verdi ve uzun süredir de sıkıntısız biniyorum. Hadi hayırlı olsun. Bir dakika bir dakika kapatma dur. Bu içerik testleriyle birlikte yaklaşık iki ayda hazırlandı. Buraya kadar izlediysen cihazını servise götürmeden nasıl halledeceğini de öğrenmişsindir. Servise gidersen başına neler geleceğini söylememe gerek yok sanırım. Karşılığında ise sizden ufak bir yorum, küçük bir beğeni istesem çok olmaz herhalde. Hatta abone de olurum dersen hayır demem. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.